Tercih döneminden önce ben dil ve konuşma terapisi diye bir meslek olduğunu bilmiyordum. Kendini güncel tutmayı seven, hep yeni bir bilgi öğrenmek için çabalayan beceriyi görüyorlarsa seçmeliler tabii ki bu bölümü.
Merhabalar, hoş geldiniz. Kendinizi bize tanıtabilir misiniz?
Merhaba, ben Sena Aydın. Biruni Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisi bölümünden 2019 yılında bölüm birincisi olarak mezun oldum. Mezun olduğum yıldan bu yıla kadar bir rehabilitasyon merkezinde çalışıyorum. Hem de özel bir çocuk merkezinde çalışıyorum. Aynı zamanda da yüksek lisansıma devam ediyorum.
Merhaba, ben İrem Doğan, Medipol Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisti İngilizce 4. sınıf öğrencisiyim.
Sena Hanım, ilk sorum size olacak. Mesleğinizi bize kısaca anlatabilir misiniz?
Tabii ki dil ve konuşma terapistleri bebeklikte, çocuklukta, ergenlik döneminde, yetişkinlikte ve yaşlılık döneminde, kısacası hayatımızın her alanında görülebilecek olan dil, konuşma, iletişim bozukluklarının, ses ve yutma bozukluklarının değerlendirilmesi, önlenmesi, ayırıcı tanısının konması, rehabilitasyonu gibi alanlarda hizmet veren sağlık profesyonelleridir. Terapistler uzman bir doktorun yönlendirdiği kişilerin terapilerinin planlanmasında ve bu terapi planının uygulanmasında görevlidir. Aynı zamanda da dil ve konuşma terapisi mesleği disiplinler arası etkileşim gerektiren görevlerinin ve sorumluluklarının Sağlık Bakanlığı mevzuatında belirlenmiş olduğu bir meslektir.
İrem Hanım, bölüm tercih döneminde süreç nasıl işledi? Bu bölüm hayaliniz miydi?
Benim sürecim şöyle ilerledi. Lise yıllarımda veya daha öncesinde açıkçası dil ve konuşma terapisti olmak hayalim değildi. Çünkü henüz bölümü bilmiyordum. Üniversite yıllarımda başlarda diyetisyenlik düşünüyordum ama tercih dönemimde bu bölümü keşfettim. Bölümle alakalı çekilmiş videoları izledim. Ailemin de desteğiyle bölümü daha detaylıca olarak araştırdım. Zaten kendimle ilgili de şunu biliyordum ki sağlık alanında insanların yaşamlarına bir yerden dokunabileceğim, onlara bir faydam dokunabilecek bir mesleği seçmeliydim. Onun haricinde bizim bölümümüzde 7'den 70'e her yaş grubuyla çalışılıyor ama özellikle de genelde çocuklarla çalışılıyor olması bu bölümü tercih etmemdeki en önemli nedenlerden birisi.
Sema Hanım, mesleği tercih döneminde süreç nasıl işledi?
Şöyle, tercih döneminden önce ben dil ve konuşma terapisi diye bir meslek olduğunu bilmiyordum. Üniversite sınavı sonucunda aldığım bir puan vardı ve bu puana göre çeşitli üniversite ve bölüm arayışına girmiştim. O zamanlarda okullarda ve kültür merkezlerinde böyle danışmanlık yapılıyordu. İşte ben de yardım almak için gidiyordum böyle yerlere. Orada bir klinik psikologla tanıştım ve bana dil ve konuşma terapisi diye bir bölümden bahsetti. Tabii ben o zamana kadar duymamıştım, nasıl, hangi alanlarda çalışıldığını bilmiyordum. Biraz garip gelmişti ve çok da istekli olmamıştım. Sonra araştırdım, bayağı araştırdım ben bu bölümü. İşte çalışma alanları nasıl, hangi uzmanlarla işbirliği içerisinde çalışmamız gerekiyor.
Birçok şeyi araştırdım ve çok da mantıklı geldi. Neden olmasın dedim. Mezun sayısı da o zamanlar çok yoktu. Bu alan çok bilindik bir alan hala değil. Bu da benim ilgimi çekti. Aynı zamanda dil ve iletişim hayatımızın zaten vazgeçilmez bir parçası olduğu için de insanların bu ihtiyaçlarına dokunabilmek, onlara yardımcı olmak fikri beni cezbetti. Tercih listeme eklemiş oldum böylelikle ve iyi ki de eklemişim diyorum şu anda.
İrem Hanım, bölümünüz hangi alandan hazırlanılan bir meslek?
Bölümümüz sayısaldan hazırlanan bir meslek ve 4 yıllık bir bölüm.
Sema Hanım, hayaliniz hayatınız oldu mu?
Şöyle aslında oldu diyebilirim. Yani öğrencilik hayatımda da mezun olduktan sonra yapmak istediğim çalışmalar vardı. Yani hedef kitlem vardı. Hani hangi hastalara yardımcı olabileceğimi vesaire bunların hep hayalini kurmuştum. Yüksek lisans da yapma hayalim vardı. Ve şu anda da birçok şey gerçekleştirdim. İstediğim yerde çalışıyorum, istediğim vaka profilleriyle çalışıyorum. Yüksek lisansımı da şu anda yapıyorum. Tabii hala hayallerimi gerçekleştirme yolunda ilerlediğimi düşünüyorum.
Sema Hanım, kaç dönem yılı eğitim aldınız?
Üniversite hayatımda lisans döneminde yani 4 senelik bir eğitim aldım bu bölümü bitirebilmek için.
İrem Hanım, eğitim sürecinde yaşadığınız sıkıntılar nelerdir?
Bu soruyu ben iki açıdan ele alabilirim. İlki tabii ki de pandemi dönemini kapsıyor. Çünkü tabii ki de her bölümde olduğu gibi biz de eğitimlerimizi yüz yüze alabilseydik çok daha faydalı olurdu. Bu şu açıdan da önemli. Bizim bölümümüzde staj yapıyor olabilmemiz çok büyük bir önem taşıyor. Çünkü asıl mesleği sahada gözlemleyebilmek çok önemli bir iş deneyimi katıyor bizlere. Diğer bir kısım ise aslında bunu bir sorun olarak görmüyorum ama İngilizce okuyor olmam hazırlık yıllarımda ve bölümün en başlarında beni biraz endişelendirmişti. Acaba yapabilecek miyim vesaire diye. Ama daha sonra bölüme başlayınca yani bunda da doğru bir karar verdiğimi fark ettim. Çünkü bizim zaten kaynaklarımız, derslerde de faydalandığımız kaynaklarımız genelde İngilizce ağırlıklı oluyor. Bu da kesinlikle bir avantaj sağlıyor ama bu demek değil ki kesinlikle İngilizce tercih etmeliler. Hayır. Yani anlayabilecek düzeyde olmaları zaten yeterli oluyor. İsterlerse kendileri de Türkçe bölümü okuyarak da kendi çabalarıyla İngilizcelerini kurslara giderek de destekleyebilirler. Yani bilgi anlamında İngilizce veya Türkçe okumanın hiçbir farkı yok.
Sena Hanım, meslek hayatınızda yaşadığınız sıkıntılar nelerdir?
Aslında meslek hayatımda çok bir sıkıntı yaşadığımı hissetmiyorum. Sadece hangi mesleği yapıyorsunuz gibi dışarıdan bu alanı bilmeyen birisine mesleğimi anlatmak konusunda sıkıntı yaşıyorum. Çünkü diksiyon eğitmeni misiniz diyen oluyor, Türkçe mi öğretiyorsunuz diyen oluyor. Yaşadığım sıkıntı bundan ibaret şu anda.
Yani mesleki bir sıkıntınız yok.
Hayır, yok diyebilirim.
İrem Hanım, eğitim sürecinde yanlış meslek alıyorum dediğiniz an oldu mu?
Ya, hayır, kesinlikle olmadı. Çünkü bu konuda zaten hocalarıma çok fazlasıyla güveniyorum. Bize gerekli olan her türlü bilgiyi veriyorlar zaten.
Belki sadece şu olabilir, yine birinci sınıfta demek zorunda kalıyorum. Birinci sınıfta çok fazla mesleki derslerimiz olmuyor. Daha çok bölüm derslerine ek psikoloji, fizyoloji gibi ek derslerimiz oluyor. Belki de bu benim sabırsızlığımdan kaynaklıdır o anda. Çünkü tabii ki her şeyin belli bir sırası var. Özellikle böyle sınav dönemlerinde ben ve arkadaşlarım ne zaman bölüm derslerimizi göreceğiz? Hani çok fazla dersimiz var zaten diye böyle endişeleniyorduk. Ama tabii ki de bunları da almamız gerekiyor ki o dersleri alıyoruz ve şu anda da faydasını görüyoruz kesinlikle. Onun haricinde yani derslerle alakalı hiçbir sıkıntı yok.
Sena Hanım, meslek hayatınızda ben yanlış meslekteyim dediğiniz an oldu mu?
Aslında bunu hiçbir zaman söylemedim galiba. Daha çok iyi ki bu meslekteyim diyorum. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi dil ve iletişim hayatımızın vazgeçilmez bir parçası ve ben bu kritik rolü oynuyorum şu anda. Yani daha çok aslında çocuk danışanlarım oluyor. Her yaş grubuyla çalışsam bile daha çok çocuklarla ilgileniyorum. Çünkü küçük yaştaki çocuklarda şu anda çok fazla dil ve konuşma, iletişim güçlükleri görülüyor. Ben de hani bu rolü sahiplendiğim için, hani bu alanda çalıştığım için hep iyi ki diyorum yani o yüzden.
Sena Hanım, mesleği tercih edecek öğrencilere neler tavsiye edersiniz?
Bana çok fazla soru geliyor bu şekilde. Yani özellikle lise son sınıf öğrencileri, sınava girmiş ve bir şekilde tercih yapacak olan öğrenciler çok fazla sosyal medya hesabımdan da bana ulaşıp hocam işte önerileriniz nedir diye soruyorlar. Şöyle diyebilirim aslında, daha çok nasıl bir meslekte hani çalışmak istediklerine detaylı bir şekilde karar vermeliler önce. Çalışma alanlarına bakmalılar, kendi kişiliklerini de analiz etmeliler tabii ki. Sabırlı olmak gerekiyor bu mesleği icra etmek için. Özverili olmak, esnek olmak, çeşitli alanlarla birlikte çalışabilecek kabiliyette olmak, iletişim becerilerine sahip olmak gerekiyor. Bu becerileri kendilerinde hissetmeyenler bu bölümü tercih etmemeliler. Çünkü uzun vadeli düşündüğümüz zaman güçlükler yaşayacaklardır mutlaka. O yüzden de onları mutlu edebilecek bir şeyler yapmak istiyorlarsa eğer bu meslek konusunda detaylıca hem kendilerini tanımalarını öneririm, hem meslekleri çok detaylı araştırmalarını öneririm.
Sena Hanım, mesai saatleriniz nasıl?
Rehabilitasyon merkezinde çalışıyorum ve birçok rehabilitasyon merkezinde de sabah 9'la akşam 17.40 civarı oluyor. Yani yuvarlarsak sabah 9, akşam 6 mesai saatleri. Tabii bu çalışılan yerde değişebiliyor ya da işte çalışılan kurum, özel sektör, devlet değişebiliyor tabii.
Haftada kaç gün?
Ben haftada 4 gün çalışıyorum.
İrem Hanım, mezun olduktan sonra hayaliniz nedir?
İlk önce bir dil ve konuşma merkezinde veya bir rehabilitasyon merkezinde çalışıp ardından kendi kliniğimi açma yolunda ilerlemeyi düşünüyorum. Ama tabii ki de bu değişebilir yani. Her an fikirlerim <laughs> değişebilir.
Sena Hanım, tercih döneminde öğrencilere hangi üniversiteleri önerirsiniz?
Tercih yapacak olan öğrenciler mezun olduktan sonra daha çok hangi hasta grubuyla çalışmak istediklerine karar verip üniversitelerin hocalarına o şekilde baksalar bence daha verimli olabilir. Yani bazı üniversitelerdeki hocalar bazı alanlarda daha çok uzmanlaşmış oluyor çünkü. O şekilde bir araştırma yaparlarsa faydalı olacaktır onlar için.
Peki kendi üniversitenizle ilgili?
Ben üniversitemden çok memnundum. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadan mezun oldum. Hocalarımızın da deneyimli olduğunu düşünüyorum ve bu alanın açıldığı ilk üniversitelerden biri de Biruni Üniversitesi zaten. Tavsiye ederim tabii ki <laughs> üniversitemi.
Teşekkürler. İrem Hanım, son olarak öğrencilere söylemek istedikleriniz nelerdir?
Öğrencilere şunu söyleyebilirim. Dediğim gibi ben de öğrenciyim. O yüzden şöyle cevap vereyim. Kesinlikle bu bölümü veya hangi bölümü seçerlerse seçsinler, araştırmayı sevmeliler ve kendilerine bu yolda bir hedef belirleyip onun doğrultusunda ilerlemeliler. Kendi bölümümüzde de özellikle pandemi döneminde bu daha da zorlaştı biliyorum ama staj imkanlarını olabildiğince zorlamalı ve bu konuda istekli olmalıyız. Tercih dönemindeki arkadaşlarım için de şunu söyleyebilirim. Hangi bölümü seçerlerse seçsinler, kendilerini ve ne istediklerini bilerek o bölümleri seçsinler. Dersler haricinde bence bir diğer önemli konu da kesinlikle şu, insan ilişkilerimizi güçlü tutmalıyız. Çünkü dersler bir şekilde bitiyor. Herkes iyi ya da kötü bir ortalamayla mezun oluyor. Ama eğer insanlarla etkili bir şekilde iletişim kuruyor olabilirsek belki de bu her şeyin temelini oluşturuyor.
Sena Hanım, maaşınız ortalama ne kadar?
<laughs> Yani şöyle kendi maaşımdan yola çıkmayacağım ama genel olarak başlangıç olarak şöyle diyebilirim. 6-7 bin civarı hani başlangıç olarak. Fakat bu çalışılan yine kurumla ilgili değişiklik gösterebiliyor. Deneyim kazanmakla değişiklik gösterebiliyor.
Sena Hanım, son olarak öğrencilere söylemek istedikleriniz nelerdir?
Bu mesleğe kesinlikle maaş için ya da çevre baskısıyla girmemelerini tavsiye ederim. Çünkü özveri gerektiren, sabır gerektiren, insan iletişiminde yetenekli olmayı gerektiren bir meslek olduğu için ve de daha çok yine çocuklarla çalışıyoruz. Her yaş grubuyla çalışsak bile daha çok çocuklarla çalışıyoruz. Çocukları sevmeleri gerekiyor. Yani yoğun çalışmayı da sevmeleri gerekiyor. Kendilerini geliştirmeye açık olmaları gerekiyor. Çok araştırma yapmayı sevmeyen birisi zorlanabilir mesela bu alanda. Kendini güncel tutmayı seven, hep yeni bir bilgi öğrenmek için çabalayan kişilerse eğer kendilerinde bu özveriyi, bu beceriyi görüyorlarsa seçmeliler tabii ki bu bölümü. Öyle söyleyebilirim.
Bugünkü Hayaller Hayatlar bölümünün daha sonuna geldik. İrem Hanım ve Sena Hanım'a teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.